Selam arkadaşlar. Bugün Kayseri mantısı yapacağız birlikte. 4 tane yufka olacak şekilde hamur yoğuruyoruz. İçine bir tane yumurta koyuyoruz. Doyurucu ve yapışmaması için hamuru. Bir yumurta eklenirse çok güzel olur hamura. 4 tane hamurluk bugün tarifim var benim. Yufka açılacak. 4 yufka. Önce bir yufka açıyoruz. Kalıbın üstüne koyuyoruz. Gördüğünüz kalıp büyük bir kalıp. Sonra içine de yarım kilo dana eti kıyma. İçine bir soğan, karabiber, tuzunu ilave ederek karıştırıyoruz. Ve bu kalıbın üstüne yaydığımız yufkanın içine görülen bu çukur olan yerlere teker teker nohut büyüklüğünde kıymaları ekliyoruz arkadaşlar. Hepsini paylaştırıyoruz. Sonra üstüne paylaştırdıktan sonra şu gördüğünüz şu anda içine kıymaları konmuş. Tekrar üstüne ikinci hamuru açılmış. Onu da üstüne eklenmiş kıymaların üstüne ve oklavayla üstünde geziyoruz ki kalıbın şekli çıksın. Ve kenarındaki hamurları çıkarıyoruz, alıyoruz arkadaşlar bir kenara. Gördüğünüz gibi. Ve mantılarımız hazır. Şimdi hepsini teker teker tersine çeviriyoruz. Düşmelerini sağlıyoruz. Yapışanları ayırıyoruz. Büyük boy mantı kalıbı olduğu için çok güzel. Yani fazla fazlaya mantı olmuş oluyor. Hiç zaman kaybı yok. Tek tek uğraşmanıza gerek yok. 6 kare mantı şekli. Gördüğünüz gibi yan tarafa düştü bir tane, bak görüyorsunuz. İçinde bolca kıyması var. Nefis bir tarif arkadaşlar. Kolay bir tarif. Mantı deyince çok zaman alan bir şey ve çok sıkıcı oluyor bayanlar için. Ama bu kalıp hayat kurtarıyor arkadaşlar. Bu tek tek yapışan hamurları Ayırıyoruz. Buzluğa koyacağımız şekilde şu gördüğünüz tepsi düz bir tepsi benim. Siz de aynı şekilde şöyle düzgün bir şeye düz olarak dolaba koyacağız. Yapışmaması için arada karıştırıyoruz buzlukta elimizle. Karıştırarak hemen böyle zaten donu veriyor. Sonra bunları poşete koyuyoruz. Dilediğiniz miktarda ailece ne kadar yiyebilecekseniz, ne kadar tüketebilecekseniz. Gördünüz bak, yani 4 kişilik bir tane kalıp yeterli arkadaşlar. Bir kalıbı 4 kişilik bir aileye çok güzel yetiyor arkadaşlar. 250 gram kıyma şu anda kullandım bu tek kalıba. Benim de ilk yapışım, bildiğim bir şey değil. Sizlerle paylaşmak istedim. Çok güzel, kolay, kolay yani. İlk yaptığım için yani kesik kalıbın şeklini almadı diye çok uğraştım. Aslında hemen çıkıyor. Ters çevirsem bu işi halletmiş olacağım. Yani bilmediğim için bayağı bir zorlandım. Ama şimdi ikinciye yaparsam çok kolaylıkla çok güzel olacak. Hemen tersini çeviriyorsun. Hamurları çeviriyorsun arkadaşlar. Şöyle tersinden elinizden itiyorsunuz. İşte mantımız hazır. Bunları hepsini bir yere toplayıp buzluğa karıştırarak 2-3 kere donduruyoruz. Sonra poşete alıyoruz. Poşette saklıyoruz işte. Ne zaman isterseniz bunu tüketebilirsiniz. Çok kolaylık. Yani mantı yapacağım diye hiç üşenmeyeceğim artık. Hiç üzülmeyeceğim. Çok kolaylık. Mantının karabiber olmazsa olmazlardan içine mutlaka soğanı kavrulmadan kıymanın içine soğan rendeliyorsunuz. Tekrar karabiber bir çay kaşığı ekliyorsunuz yarım kiloya. Gördüğünüz gibi şekiller bak besbelli. Bunları ayırıyorsunuz, hemen zaten çıkıyor. Şimdi dolaba nasıl konur onu gösteriyorum. Sonra pişirirken de tekrar çekim yapacağız arkadaşlar.
Hepsi bir ayarda. Görünüş, içi bolcana kıymalı. Harika bir görüntü. Hepsi aynı ölçülerde. İnsan eliyle değil de hepsi bir makineden çıkmış gibi arkadaşlar. Tepsiye alıyoruz ve derin dondurucuya donması için arada karıştırıyoruz yapışmasın diyerekten. Zaten yapışmıyor hemen. Çok güzel. Ve hazır bir yemek. Özel günlerinizde misafirlerinize, kendinize, canınız mantı mı istedi hemen çıkarıyorsunuz. Hemen haşlayıp yoğurtluyorsunuz arkadaşlar. Üstüne bir de tereyağı, kırmızı pul biber ekliyorsunuz üstüne, toz biber üstüne döküyorsunuz yoğurtlu, sarımsaklı mantımızın. Afiyetle tüketiyorsun arkadaşlar. Pişirme şeklini de başka bir videoda göstereceğim inşallah. Ama kalıpta mantı böyle oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Afiyet olsun arkadaşlar.